Yiğit. Şöyle yapayım.
Maşallah. Oo, antika bir erkek.
Antika. Ve bu kuşlar oynuyor Yiğit. Bir çift uçtu bunlardan.
Antika bir erkek arkadaşlar.
Çok güzel. Bunlar da fitilli, ayrı bir beyaz.
Arkadaşlar.
Bunlardan zaten elimde fazla yok. Ee, sekiz on üç tane var.
Beyaz harbi cidden antika bir erkekmiş arkadaşlar.
Bak benim aldığım. Bak şunlar da fitili daha şey.
Güzelmiş.
Çok güzel. Bak. Fitil dökümlerini görüyor musun? Daha patlattı.
Evet.
Nasip olursa. Bak bu mesela markaladım kendi markam. Yavruluk markası. Yani bunlardan beş tane yavru aldım ben. Bak o elindeki erkek. Onlardan bir de dişi göstereyim sana. Bak şöyle. Kanat, kuyruk.
Böyle iri mi atıyorlar abi?
Abi iri de atıyor. Minyatür dökümünü de atıyor. Nasıl diyeyim ben sana? Şöyle örnek verelim. Dur abi bakalım onlar da zaten boylarından belli oluyor da. Şöyle kısa kalıplı bir tane bulabilirsem.
Bak şurada var abi. Şu dişi mi? Şu öndeki.
Hangisi?
Aa şu gidiyor.